Domates suyunu sen buraya boşuna getirtmezsin. Bu kutudakilerden değil herhalde.
Doğal.
Nasıl doğal?
Dolayısıyla hayır yok, mevsiminde sıkılmış olan domates.
Bayağı domatesi aldın sıktın mı yani? Saklanıyor mu?
Tabii ki.
Nasıl? Ben bir dakika, domatesin rendesini biliyorum, salça yapmayı da biliyorum ama <laughs> suyunu bilmiyordum.
Yani suyu şişelerde satılanın üzerindeki tutma süreci yaklaşık 6 ay bozulmadan vakumladığınız sürece domates suyunu muhafaza edebilirsiniz ve son derece de nezih bir içecek.
Ha.
Hele biraz da
Nedense bir tek uçakta içilirmiş gibi geliyor bana. <laughs> Niye öyle bir alışkanlığımız var acaba?
hele bir de karabiberle bir aroma verdiğiniz zaman hem içindeki vitamin C zenginliği açısından, içinde hem beta karotenin kısmen taşımış olması, likopen hakeza öyle. Önemli bir hem sıvı takviyenizi yerine koyar, aynı zamanda mikroorganizmalara karşı vücudunuzda depoladığınız bir vitamin kısmı verir ki bu iyi bir şey.
Genelde hazır ve paketlenmiş şeyleri tavsiye etmediğini bildiğim için soruyorum.
Organik oldu. %100 doğal olan ürünleri tüketebilirsiniz.
Mesela domates suyunu alırken etiketinde neyi görmeliyiz ve güvenmeliyiz?
%100 doğal ve domates suyu olması gerekiyor.
%100 doğal olması gerekiyor.